Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın sevilen oyuncuları Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu dizide çok yakıştırılıyordu. Şimdi ise gerçek hayatta fena yakalandılar arkadaşlar. Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu çok fena yakalandı. İlişkilerini sürekli inkar eden Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu ile birlikte yakalandı. Çiftin hayranları çifti ifşaladı. Mert ve Afra'nın hayranları tarafından ifşalandı arkadaşlar. Magazin haberlerinde duyulurdu. Sizler de bu çiftle ilgili aşk haberlerine nasıl bakıyorsanız arkadaşlar, böyle bir şey olabilir mi? Yorum kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Sorularınız olursa soru kısmında yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla sorularınıza yanıt vermeye çalışacağım. Şimdilik sizi güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.